Havalı bir kostüm, mistik güçler ve insanların hayranlık dolu bakışları. Herkes kahraman olmanın bu yönlerini düşünür durur ama kimse kahramanların iç dünyasında yatan trajediyi ve her kahramanın sahip olduğu korkunç sorumluluk yükünü konuşmaz. Bu videonun kahramanı, hepimizin yakından tanıdığı ve özellikle çocukluğumuzun vazgeçilmez kahramanlarından biri olan Spider-Man. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın ve birlikte Spider-Man'in iç dünyasına keyifli bir yolculuk yapalım. Peter Parker, yani namı diğer Spider-Man, büyük gücün büyük sorumluluk getirdiğini anladığında amcasını kaybetmişti. Ama bu sadece başlangıçtı. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Bu cümle sadece bir farkındalık değil. Peter Parker için bir lanet. Kahramanlık dışarıdan bakıldığında zaferlerle dolu ve övgülerin zevkini çıkarttığın bir yol gibi görünebilir. Ama Peter'ın hikayesindeki kahramanlık için çoğu zaman kayıplar verilmiştir. Kayıplar ve fedakarlıklar. Belki de bir kahramanın kahramanlık yolunda elinde sonunda mutlaka karşı karşıya geleceği en büyük iki problem. Spider-Man olmanın bedeli, en sevdiği insanları bir bir kaybetmekti. Amcası Ben, Gwen ve May. Hepsini korumaya çalışsa da her birini gözlerinin önünde kaybetti. Gwen'in düşüşü, Peter'ın ağını tam zamanında attığını düşündüğü o an. Ama fizik kurallarının planı farklıydı. O an Peter Parker'ın kalbi onarılamayacak şekilde kırıldı. Peter'ın son saniye attığı o ağ Gwen'i yakalasa da ani yavaşlama travması nedeniyle Gwen için ölümcül bir sonuç doğurdu. Gwen'in ölmesi onun suçu muydu? Peter Parker her zaman Gwen'in ölümünden kendini sorumlu tuttu ve bu olay onun karakter gelişiminin kırılma noktası oldu. Başaramamıştı. Onlarca hayat kurtaran bir kahraman, kendisi için en değerli olan kişiyi kurtaramadı. Kahraman olmak öyle basit bir şey olmasa gerek. Sevdiği insanın ölümünü sırtında bir yük olarak taşıyan Spider-Man, bunu en acı şekilde deneyimlemek zorunda kalan kahramanlardan biri. Spider-Man No Way Home'da üç farklı evrenden gelen Peter'lar bir masada otururken her birinin dilinden aynı kelimeler döküldü. Hepsini koruyamadık. En çok sevdiklerimizi kaybettik. Bu cümleyi iyi anlamanızı istiyorum. Bu cümle Spider-Man'in gerçek trajedisidir. Kahraman olmak, düşmanları alt etmekten ibaret değil. Aynı zamanda bu uğurda değerlerini kayıp etmeyi göze almak, hatta bunun geleceği günün bilincindeyken. Acı acı o günün bugün olmaması için dua etmektir ve o gün gelir. Bu yük seni yalnız bırakır. Peter Parker sadece bir kahraman değil, aynı zamanda sevmeyi bilen biri.
Ama bir sorun var. Sevdiklerini korumak için onlardan uzaklaşmak zorunda kalması. Spider-Man üçte Mary Jane'le yaşadığı o gerilimli sahnede Peter'ın ağzından çıkan her kelime aslında bir iç çatışmanın sesleriydi. O Mary'i seviyor ama ona acı vermekten korktuğu için sevgisini bastırmak zorunda kalıyordu. Gwen'le olan ilişkisi de bundan farklı değildi. Gwen bu ilişki uğruna hayatını kaybedebileceğinin farkındaydı. Öyle ki bu ilişki bizi öldürür bile demişti. Ve ne yazık ki gerçekten de öldürdü. No Way Home'un finalinde Mary ile kafede karşılaştıkları o sahnede Peter'ın gözleri bize her şeyi yansıtıyordu. O an belki de içinden sadece ona gerçeği anlat, her şeyi bırak ve mutlu ol demek geçiyor olabilir. Ama o bunu yapmadı. Çünkü kahraman olmak, yeri gelince aşkından bile vazgeçmeyi gerektiriyordu. Spider-Man'in hayatında sevgi her daim vardı ama hiçbir zaman buna tam anlamıyla sahip olamadı. Sevdiklerini kaybetme korkusu, onlara zarar gelme korkusu ve kahraman kimliğinin getirdiği daha nice sorunlar. Spider-Man kimliğinin yüzleşmek zorunda olduğu onlarca yük ve sorumluluk. Bir kahramanı kahraman yapan bunlar mıydı? Spider-Man maskesini taktığında sadece kimliğini gizlemez, aynı zamanda iç dünyasındaki acılara da maske çeker. Peter Parker zaman zaman sürdürdüğü hayattan bıkar ve üstündeki sorumluluktan kurtulmak ister. Sadece bir dakikalığına bile olsa dinlensem, savaşmak zorunda olmasam ama yapamam. Kahramanlık bunu gerektirir. Spider-Man ikide Peter kostümünü çöpe atar. O artık Spider-Man kostümünün getirdiği yükleri istemiyordur. Ama gerçek şu ki Peter Parker'ın kimliği Spider-Man'siz eksiktir. Bu Peter Parker'ın kimlik savaşıdır. Miles Morales'in Leap of Faith sahnesi bu açıdan çok güçlüdür.
Anyone can wear the mask. You could wear the mask.
Cesaret, kendini teslim etmek ve bilinmezliğe adım atmak. No Way Home'da üç farklı Peter birbirlerine bakarken sadece benzer güçleri değil, aynı zamanda aynı yükü paylaştıklarını fark eder. Bu savaş içten içe devam eden bir çatışmadır. Spider-Man'in asıl düşmanı çoğu zaman şehirdeki kötü adamlar değil, içinde verdiği savaştır. Spider-Man'in tanrısal güçleri yoktur. Ne zengindir ne de dev bir laboratuvarı vardır. Peter Parker, kirasını ödemekte bile zorlanan, okulda zorbalığa uğrayan, sevdiklerinin kaybını izlemek zorunda kalan bir genç. Onun hikayesi biraz da bizim hikayemiz. Into the Spider-Verse'deki o söz gibi.
Anyone can wear the mask.
Çünkü kahraman olmak, ne binalara ağ atmak, ne tanrısal güçlere sahip olmak, ne de daha fazla kötü adam pataklamış olmaktır. Kahraman olmak, ağlarken bile ayağa kalkabilmektir. Yalnızken bile yalnızlığı kabul edip dünyayı korumaya devam etmektir.
Peter Parker her düştüğünde yeniden kalktı. Bu yüzden hayatınızda her ne yaşamış olursanız olun, ne kadar kötü durumların içine girmiş olursanız olun ve ne büyük kayıplar vermiş olursanız olun, hala ayağa kalkıp zorluklara göğüs gerebiliyorsanız siz de bir Spider-Man'siniz. Çünkü onun en büyük gücü ne ağları, ne hisleri, ne de kostümü. Onun en büyük gücü vazgeçmemekti. Uzun lafın kısası, kahramanlık sandığımızdan çok daha uzun ve acılarla dolu bir yol. Zaferin ardında çoğu zaman gözyaşı, yalnızlık, kayıplar ve iç savaş var. Spider-Man maskesi altında derin bir yalnızlık, içsel çatışmalar, kimlik problemleri ve sorumluluğun getirdiği yorgunluk hissi var. Ama aynı zamanda bu maske, bunca zorluğun ve sorumluluğun altında belki de milyonların umudunu, yükünü ve hayallerini taşıyor. Gücün, sorumluluğun, acının ve umudun birlikte nasıl var olabileceğini gösteriyor. Spider-Man'in acılarla, kayıplarla ve zorluklarla örülmüş kahramanlık hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Hepimiz bazen düşeriz. Bu dert değil. Önemli olan tıpkı Peter Parker gibi yeniden ayağa kalkabilmektir.